Of, saat kaç olmuş, bu kız hala uyuyor ya. Kızım kalk. Hı? Efendim anne. E, kızım kalk, sabah oldu. Ee, annem benim bayağı ben uykuluydum ya. Dün akşam sadece full ders çalıştım. Hoca bir sürü soru sordu. Tamam, hemen üzerini değiştir, okula git. Tamam anne. Çıkarken bana haber vermene gerek yok. Of ya, şu sinirim bozuldu. Ya zaten doğru düzgün bir okulum bile yok ya. En kötü okula ben gidiyorum. Şu çantaya bak. Bu, bu çanta bile değil ya. Kutuyu bana kakalamışlar. Kimse bana vermedi zaten. Hiç doğru düzgün bir çantam olmayacak. Sinirim bozuluyor. Herkes benimle dalga geçiyor. Neyse, hemen üzerimi değiştireyim. Okula gitmem lazım. Geç kalacağım. Şunu giyeyim. Bunu da çıkartıp şunu takayım. Uf, neyse, anneme haber vermem gerek yok. Kesin yine benimle bugün dalga geçecekler. Of ya. Kızım sen hala uyanık mısın? Heh, yok anne yok, şimdi çıkıyorum annem. Çabuk git. Ah, sabahtan beri konuşuyorsun vay vay vay. Ah. Of ya. Ay, sonunda yetişebildim. Ee, hocam gelebilir miyim? Oo, sonunda biri gelmiş. <laughs> O elindeki kutum senin. Şuna bak, ezik çantaya eline neler getiriyor. İnsanların gözünü böyle bozamazsın. Buna hakkın yok. Gerçekten de iğrenç. Kıyafetini nereden aldın? Bence çöpten. Artı on puan. Geç kaldığım için özür dilerim hocam. Çocuklar konuya dönün. Pişt. Teneffüste şöyle bir şaka yapalım mı? Olur. Uf. Şunlara bak ya. Rezil oldum yine. İşte çocuklar, işte bunu, bunları buradan çıkartacaksınız. Sonra toplayacaksınız ve cevabı da buraya tahtaya yazacaksınız ve sonuç olarak işte buradan bulacaksınız bunların cevabını. Ee, öncelikle bu soruyu kaldırmak için tabii ki de bayağı bir çalışmanız lazım. Evde bunların bayağı bir tekrarını yapın. Zaten sayfa yüz on dokuzda bunların cevaplarını da zaten çoğunlukla verdik. Oradan bakıp çalışabilirsiniz. Şimdi onların zaten çözümlerini de zaten, zaten size e, atacağız. Onları tekrar tekrar çalışın ve bu konular zaten en çok sınavlarda çıkan konulardan olacaklar. O yüzden çok ama çok iyi çalışın. Zil çalar. Oh ya, sonunda ders bitti. Aynen ya, şu moru dinlemekten var ya kafam şişti.
Of, ben hemen şunu saklayayım. Kimse görmesin ya. Rezil oldum zaten. Yeterince rezil olmak ben, bana yetti bugün. Şunu hemen şöyle saklayayım. Ne oldu? Saklamaya mı çalışıyorsun? Sanki kimse görmedi. Aynen. Onları nerede aldın? Bit pazarından falan mı? Bak gerçekten de iğrençsin ve bizim midemizi bulandırıyorsun. Bence buraya gelmene hiç gerek yok. Aynen ya. Sen buraya gelirken kimden izin aldın? Senin buraya gelmeye paran yetti mi ki? Ya sen nasıl bir eziksin ki? <laughs> Kutuyla okula mı gelinir? Ya tabii kanka ya, bunlar fakir işte. Ne yapacaksın? Gelmeden önce hiç bunları düşünmedin mi? Yani kimse seninle dalga geçmeyeceğini falan. Abi aşırı eziksin. Ya kutuyla okula mı gelinir ya? Abi gerçekten de iğrenç. Çok cringe'sin. Gerçekten de iğrenç. Ya kızı bıraksanıza ya. Evet ya, geldiğinizden beri kıza laf yap yani etmediğiniz laf kalmadı. Evet ya, gerçekten sabrımı taşıyacak, bırakın ya şu kızı. Ya size ne ya şu aile durumlarından şey falan. Sanki siz çok iyisiniz de sizde de ona bakarsa karakter yok. Evet ya, sanki çok siz sanki çok popülersiniz de. Kızlar şaka mı? Ya abi zaten siz de zenginsiniz. Eziklesenize ya şunu. Ama biz senin gibi kötü değiliz ya. Baksana ya, sanki sen çok iyisin. Evet ya, senin de bayağı kalbin kötü yani. İğrençsin. Gerçekten de seni görünce midem bulanıyor. Öf, bırakın artık şu kızı. Dalga geçiyorsunuz ikide bir. Rezil ettiniz. Gerçekten de çok bravo. Tamam ya. Sanki çok kötü bir şey yaptık. Yapmadınız mı? Kıza yapmadığınız şey bırakmadınız. E, tamam biz gidelim. Biz bunları zaten sonra konuşuyoruz değil mi? Allah'ım ya. Şu, gidin buradan. İyi misin? Bak ben onların adına özür diliyorum. Evet. Onlar ne dediklerini bilmiyorlar. Şey, teşekkür ederim. Yani biz istersen seninle daha iyi yakın olabiliriz. Yani sonuçta seni korumaya çalışıyoruz hem. Yani tabii istersen. Ciddi misiniz? Evet, niye olmayalım ki? Hem bu sayede daha yakın oluruz. Aynen ve kimse zaten sana siz, yani bulaşamaz. Bak bence yani beden dersinde biz daha yakın olabiliriz. Daha çok konuşuyoruz. Daha çok anlaşırız bence. Tabii sen de istersen. Tabii ki de isterim. Yani bir sorun olmazsa sizin için de. Evet, olmaz. O zaman yarın görüşürüz. Evet, görüşürüz. Zil çalar ve herkes evine gider. Yes, bugün harika bir gündü. Tabii onların dediklerini hiç umursamadım, o kötü çocukların. Ama yine arkadaşlar edindim. Şu çantamı da şuraya koyacağım ve... Aa, bir dakika.
Yarın o kızlarla konuşmaya gittiğim zaman hepsinin üzerinde pahalı kıyafet olacak ama benim param yok. Ee, o zaman ailemden belki yine kıyafetler için para isterim. Belki. Bakayım bir yarın ne giyinebilirim. Bu olmaz. Bu zaten pijama. Bu yani hiç güzel değil. Bu çok eski. Bunu küçükken almıştım zaten. Uf, buna hiçbir olmuyor. Bu zaten hiç olmaz. Acaba ailem para verir mi? Şu kıyafetlerimi toplayayım, hemen ailemin yanına gidip biraz isteyeyim. Belki vardır. Ay, hepsini toplamam lazım. Annem görmesin. Of. Of, acaba annem bana para verir mi? Hemen gidip isteyeyim. Şey anne. Şey anne. Anne, sen makyaj mı yapıyorsun? Sana, sana kim dedi izinsiz odama gir diye? Şey anne, yarın birkaç arkadaşımla buluşacağım da para verebilir misin? Ne? Para mı? Biz zaten kendimize zar zor geçiniyoruz. Eve ekmek alamıyoruz. Sen hala paradan bahsediyorsun. Zar zor alıyoruz. Anne, bu elindekileri nasıl aldın? Sana ne? Sana para mara yok. Git nasıl giyiniyorsan git, dolabında bir sürü elbise var. Anne, bunlar çok eski. Bu artık beni ilgilendirmiyor. Sonra daha iyi kullan onları. Uf, anne. Uf. Uf ya ne giyineceğim ya? Hiçbir şeyim de yok doğru düzgün. Seni oldum. Allah Allah. Bücüye bak. Şu kadarcık boyuyla gelmiş bir de bana hesap soruyor. Dur şunu da hemen saklayayım. Zaten doğru düzgün zaten alsam kendim alırdım. Aa. Yok böyle olmayacak. Gelip kendi paramı kendim kazanmalıyım. Şuralarda bir tane kutu olacaktı. Evet. Bulamadım. Uf, sinirim bozuldu. Bizim bodrum katında galiba bir tane gitarla bestesi vardı. Bodrum katına ona gidip almalıyım. Ay bunlar çok tozlu. Ama yine de bunları kullanarak para kazanabilirim ve yarın güzel bir kıyafet giyinebilirim. Ama yarına kadar nasıl çalışacağım ve hemen para kazanamam ki. Çabuk olmalıyım. Şu besteyi hemen şuraya koyayım.